Herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün arazi keşfimizde yine dağa çıktık. Daha da güzel parlak taşlar aramayı umuyoruz. Şu anda elim, elimde bir tane taş var. Hatta görüyorsunuz kuarslaşmış sarı renginde taşlar bunlar. Kristalleşmiş. Kristalleşmiş bir kaya daha bulduk. Beyaz gözenekleri görüyorsunuz. Şunlar hepsi camsı, hatta kayanın tümünü öyle olmuş camsı şeklinde bunlar berrak camsı şeklinde. Hatta kayanın şeklini size göstereyim arkadaşlar. Kayanın şekli böyle. Çevirdiğinde şöyle. Mükemmel. Şurayı görüyorsunuz. Komple böyle taş camlaşmış. Kuvars. Resmen mantarlaşmış gibi. Değerli şeyler böyle yerlerde çıkabilir. Yani her taşı es geçmeyin. Her kayayı es geçmeyin. Yani böyle yerlerde çıkabiliyor. Şu anda yüzeysel olduğu için ben burada pek bir şey bulamadım. Ama böyle kayaları es geçmeyin. Başka şeyler de mevcut olabilir. Mesela kromun, bakırın, ondan sonra gümüşün mevcut olabilir. Hatta kayaları görürsün. Kayaların şekli farklı burada. Ee, daha demir mi mevcut, ne mevcut olduğunu bilmiyorum ama kayanın burada şekli farklı. Çabuk toz şeklini alan bilen kaya bir kaya. Hatta bunları bizim ülkemiz çok zengin bir ülke ama gel gel ki hiçbir şey yapamıyoruz. Ne eğitim görebiliyoruz, ne işletebiliyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hatta şurada görebiliyoruz. Kayanın şekli sanki resmen elle işlenmiş gibi. Hatta güzel, bence çok güzel şekil almış. Hatta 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 biraz daha yukarı çıkayım. Hatta hatta biraz daha yukarı çıkayım. Bu kaya çabuk kırılan bir kaya. Yurdumun güzel yerleri. Şu hatta şöyle devam edelim. Bir kaplumbağaya daha denk geldik. Bu da Rafael galiba. Dostum nereye? Hadi. Hadi kendine iyi bak.
Önümüz büyük bir dağ ve ova. Git gidebildiğin kadar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Güzel. Yine sert taşın içinde kuarslaşmış kristaller. Mükemmel. Büyük kaya görüyorsunuz. Sim gibi hafif ince küçük şeyler var. Parlıyor. Güzel bir kayaya benziyor. Şeklini, şemalini görüyorsunuz. Hatta bu kayalar biraz burada mevcut. Şurası mevcut. Bu taş baya mevcut. En az üç kilometre yol yürüdüm. üç kilometre bu taşlarda mevcut. Parlaksı taşlar. Kayaların büyüklüğüne bak. Baksana her yerinde oyuklar. Her yerinde ne güzel taş. Bunu. Su yapmış bunu. Baksana gök taşına benziyor. Güzel, delikli bir taş. Daha. Bir de ikincisi tam tersi ses çıkartıyor. Bunda biraz cürüf mü, bakır mı, demir mi mevcut yani. Eskiden bunlar galiba burada bir şeyler kırmışlar. Çok eskiye ait bu. Burada var. Pek az sayıda var burada. üç tane oldu şu anda bulalı bunu. Ee, görüyorsun arazi. Böyle dağlık bir bölge. Taşlar. Sim gibi parlayan taşlar bunlar. Hatta bunda, bunda baksana şekiller yapmışlar, çukurlar yapmışlar. Bunlar çok eski. Tarihe dayalı. Hatta görüyorsunuz. Bakın bu üçüncü taş oldu. Daha önümüzde var mı taş acaba? Hatta üçüncü taş burada var, pek değil. Bir tane daha önümüzde var. Hatta bir tane de burada var. Bunda baya delikler, baya derin mevcut. Bunu kim yapmışsa bu bilerek yapılan bir taş. Hatta etrafını görüyorsunuz. Güzel oyulmuş. A, avucum kadar gidiyor bak. Hatta şöyle, şöyle görüyorsunuz. Hafiften bir tok ses var. Şunu diyeceğim, şu yine ses çıkartıyor bu taşlarda.
Başka o delikli taşlar da var mı burada? Bakalım. Üç tane çok oyulmuş delikli taş var. Bunlar hafif küçük. Başka var mı? Var mı? Var mı? Yok. Burada bir çeşme var. Kesim var. Gümüş de olabilir. Neden olmasın ki? Ve Donatello galiba. Nereye gidiyorsunuz? Usta Splinter'a diyor. Demin bu kristal taşları yolda topladım. Hatta size gösterdiğim taşları içine çıkıyor. Bir siyah taşın içinde, bir de o süzgeçli olan delikli taşları içine çıkıyor arkadaşlar. Hatta görüyorsunuz, mükemmel bir taş. Kristalleşmiş kuvars taşlar, berrak ve su gibi. Bunda güzel yüzük çıkar. Resmen elması andırıyor. Bunun sertlik derecesi neredeyse elmasla eşdeğer ol- olacak kadar var. Hatta bir tane de şurada bir taş daha buldum. Bunun içinde ya mika mevcuttur, ya gümüştür, ya da pirinttir mevcut. Hatta şöyle biraz netleştirebilirsem, dur bakayım parlaklığını verebilirsem güneşe. Görüyorsunuz parlaklığını. Bunun içinde print mevcut galiba. Herkese teşekkürler izlediğiniz için. Yorum bölümünde yorumlarınızı yazabilirsiniz. Herkese iyi günler.